Herkese selamlar. Bugün N B A Top Shot videosuyla karşınızdayım. Öncelikle N B A Top Shot nedir ve neden bu kadar popüler oldu son dönemde? Bunlardan bahsedeceğiz. İlk başta bildiğiniz gibi N B A Top Shot nokta com'dan direkt siteye girip sağ üstten mavi kutucuktan üyelik açabiliyorsunuz sign up'a basıp. Burada ben üyelik açmayacağım şimdilik. Google account'umla zaten bağlıyım. Buradan siz açarsınız, sonra direkt üyeliğimize giriş yapıyoruz login kısmından. Bu arada mutlaka mail kutunuzu kontrol edin. Mail kutunuzdan direkt aktifleştirip siteye hazır bir şekilde bekleyebilirsiniz. Öncelikle üyeliğiniz tamamlanmış bulunuyor. Sonrasında ilk, ilk adımla buraya gelip kullanıcı isminizi, tuttuğunuz favori takımı ya da işte logonuzu, bunları düzeltebilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra siteye tamamen hazır bir şekilde bekliyorsunuz. Sitede şu an paket sistemi işliyor. Yani haftalık düzenli olarak paketler geliyor ve yeni kullanıcılara, özellikle buraya dikkat edin, yeni kullanıcılara özel paketler getiriyorlar. Bu da kullanıcı sayısını gittikçe arttıran bir şey oluyor. Mesela bu gördüğünüz Starter Pack New Collectors diyor. Yani ben şu an paketi alamıyorum. Pakete sadece yeni üyeler katılabiliyor. Gördüğünüz gibi. Öncelikle bu paket nedir? İçinden neler çıkıyor ona bakalım. Paket e, kullanıcı başına bir tane alınabiliyor ve paketin fiyatı dokuz dolar. İçinden de üç tane moment çıkıyor. Peki bu common yazması nedir? Onu merak eden olacaktır. Common'da kartın değerini gösteren, yani tier'ını gösteren belge. Yani common'a baktığınızda common tier olduğunda en düşük, en değersiz paket olarak bakabilirsiniz. Bu da tabii pakete erişimi ucuzlatıyor. Yani az paraya bu pakete sahip olabiliyorsunuz. Bu paketler ileride sıra sistemi de oluyor. Rezervasyon sistemi de. Mesela saat dokuz buçukta geliyor diyorlar. Buradan herkes sıraya giriyor. O sıra kime denk gelirse, on bin tane ise ilk on bine girenler pakete sahip oluyor. Tabii yeni paketlerde böyle sıra sistemi yok. Direkt tıklayıp alabileceğin sistem kurmuşlar. Yeni üyelere bir avantaj diyebilirim. Gelin şimdi bu paketlerden ne çıkıyor ona bakalım. Şimdi bu marketplace'e geldiğinizde bütün satılık şeyleri görebiliyorsunuz. Örneğin e, Nikola Jokic. Bunun Nikola Jokic'in bir üçlüğü. Şöyle açayım size. on beş saniyelik bir moment bu. Moment'ın değeri de şu an en düşük otuz bir dolar. Yani lowest ask'e otuz bir doları koyarsanız marketten bir an önce alırlar. Yani çok hızlı şekilde alırlar. Top sale'ında, yani rekor fiyata satılan da yedi yüz seksen dolar. Evet, gördüğünüz gibi bu on beş saniyelik şey gerçekten yedi yüz seksen dolara satılıyor. Tabi bu Jokic'in sezonun M V P'si olmasında bir fa-, farkı var. Jokic M V P olduğu için tabii ki de momentları da istemeden değer kazanıyor. Çok şık bir şekilde Yusuf Nurkic'in üstünden üçlüyü bırakmış. Gayet güzel görünüyor.
Bundan e, seri numara sistemi var. Neden bu mesela en düşük otuz bir, en, en fazla yedi yüz seksen dolar? Bunu soran çok oluyor. Bunu da şöyle açıklayayım. Seri numaraları bunların mint sayısını gösteriyor. Yani şu karttan on iki bin tane, burada gördüğünüz gibi on iki bin tane üretiliyor. Siz paketi açtığınızda size rastgele bir seri numarası veriyor. Bu seri numarası ne kadar düşük olursa o kadar değerli. Mesela gördüğünüz gibi beş numara üç bin dolara koymuş. Bu market sizin tamamen özgürlüğünüz, yani siz ne isterseniz ona koyabilirsiniz. Tabii uçuk rakamları da koyanlar var. Onlar kolay kolay satılmıyor. Daha mantıklı böyle araştırarak koymanız sizin için daha avantajlı. O yüzden e, mesela ne kadar düşük seri numarası olursa o kartın, o moment'ın değeri o kadar güzel oluyor. Onun dışında mesela on beş numarayı giydiği için on beş numaralı seri çok değerli. Özellikle onlar çok kolay satılıyor ve çok yüksek fiyatlara satılıyor. Onun dışında da iki bin yirmi bir yılında olduğumuz için iki bin yirmi bir yılındaki seri numaraları kartların şu an için çok yüksek fiyata satılmasında önemli rol alıyor. Size şeyi gör-, göstermek istiyorum. Momentların tier listini. Az önce bahsettiğim gibi. Genelde dört tane tier var. Ekstradan tier eklemeyi düşündüklerini söylediler. Her hafta Discord'da ofis toplantıları yapılıyor. Bunları da Discord adresimizden paylaşıyoruz. Mutlaka Discord'a gelip Top Shot odasına bakmayı unutmayın. Tier'ları göstereyim size. Common tier bildiğimiz gibi sıradan, yani basit, e, üretim, ucuz kartlar. Sonrasında rare geliyor. Bunların da taban fiyatı şu an altmış dolar. Legendary geliyor bin dolarlıklar. Ultimate de on beş yirmi bin dolarlıklar. Bunlara göre dört tane klasmana ayrılmışlar. Buradan tıklayıp hepsine bakabiliyorsunuz. Şu an hatta neredeyse yok Legendary, Ultimate pardon. Yılda iki üç kere geliyor tabi. Şimdilik burada yapabileceğiniz şeyler bu, bu kadar. Yani buradan isterseniz top sale'a bakabilirsiniz. Mesela LeBron James'in, e, bir kartı iki yüz on bin dolara satıldı. Buradan tarihini, alıcısını, satıcısını da görebilirsiniz. Böyle bir özel bir an. Ve Legendary olması tabii ki de on iki numara seri olması da bunu çok değerli kılıyor. Yani akıl, akıl gerçekten yerinde kalmaz. Bu fiyatın gör, yani bu fiyatı gördükten sonra ben gerçekten dilim tutulmuştu. Ee, eminim sizler de bu işi bilmiyorsanız ve N F T dünyasında yeniyseniz gerçekten diliniz tutulabilir. Böyle bir on beş saniyelik moment'a iki yüz on bin dolar vermişler. Gerçekten anlamak başta çok zordu. Ama yavaş yavaş sonra siz de sindiriyorsunuz. Evet, Top Shot'ta başlangıç kısmında bu kadar göstereceklerim. İstiyorsanız şöyle bir bakalım. Gelmiş geçmiş en iyi N F T koleksiyonlarında, N F T dünyasında şu an bir numaralı pozisyonda var N B A Top Shot.
Flow blockchain'ini kullanıyor. Flow coin'ini kullanıyor yani. Flow'un da değeri e, yaklaşık sekiz dolar şu an. Tabii piyasanın durumuyla çok alakalı. Büyük potansiyel taşıyor. Haberiniz olsun yani Flow blockchain'in güzel bir projesi. E, altı yüz otuz iki milyon dolarlık bir satışı var. Bu gerçekten dudak uçuklatan bir satış fiyatı. beş yüz yirmi kişi de bu momentlara sahip. beş yüz yirmi bin kişilik owners var. Yani sahip olunan sayı. Buradan da bakabilirsiniz. Güzel bir şey. O son olarak da değinmek istediğim Evaluate Market. E, Top Shot'ın yardımcısı, sponsoru diyebilirim. Buradan kullanıcı adınızı girip sizin account'taki kartların, momentların değerini görebileceğiniz yer. Ben mesela kendi account'umu yazıp buradan e, lowest guess'lerine, en ucuz satılacak fiyatlara, e, sonra şeylerine bakabiliyorum. Ona göre kendimi ayarlıyorum. Yani içeride al sat yapıp hesabın bakiyesini arttırabilirim. Ee, onun dışında ileride para yatırma, para çekme, yeni paketler, bu, bu tarz şeyler hakkında da video çekeceğim. Daha fazla detaya değineceğim. Bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Mutlaka Discord adresinize gelin. Oradan birebir yardımcı oluyoruz zaten. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.